Arkadaşlar bize selam, ben Ferites. Bugün arkadaşlar Garry's Mod'da Noob versus Pro kapışması yapıyoruz. Yanımda Tarık var görmüş olduğunuz gibi. Merhaba, ben varım. Oh, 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 oh. Evet arkadaşlar, bugün Tarık'la beraber kapışacağız arkadaşlar. Gene bir ordu V S'si yapacağız. Şikibidi bop bop yes yes yes. W dip dip. Şikibidi bop bop yes yes yes. Kapışması yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarımızı da koyduk. Tarık da orada arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Bu arada Minecraft adasındayız. Ada V S'si yapıyoruz resmen canım alem benim. Bu arada sizler video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın abi. Yorumlarınıza kalp bıraktım. Gerçeğini unutmayın abi. Hepiniz yorumlara böyle teker teker kalp bırakıyorum abi. Sizleri gerçekten ama çok fazla ama ama çok fazla, gerçekten çok fazla seviyorum canım ailem. Hadi bakalım abi. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum. Hemen şöyle bir Titan kameraman minigunlu Titan kameraman koyalım abi. Hadi bakalım abi canım ailem arkadaşlar. Hadi bakalım ya. Süper abi gerçekten de. Hemen koyduk arkadaşlar bundan. Hadi bakalım şimdi şöyle seni şöyle biraz arkaya doğru itelim. Tamamdır abi, harika oldu. Gerçekten süper oldu abi Titan kameramanımız. Süper efsane duruyor abi. Başka ne koyalım canım ailem? Şöyle abi kameramanlar koyalım. Tamamdır abi şöyle. Parasitic Skibidi Toilet Disabler'lık kameramanlar koyduk abi. Süper oldu canım ailem bu arada. Tarık var ya, benim ordum seninkini ezer kardeşim. Oh, oh, aynen görüyorsun. Oh, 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 ezer, ezer kardeşim ya. Benim ordum efsane. Şöyle arkadaşlar parazit kameramanlar falan da koydum canım ailem. Benim ordum canım ailem. Şöyle arkadaşlar parazit Skibidi Toilet Disabler arabaları koyalım abi. Abi sizleri bu arada çok seviyorum canım ailem. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Lütfen videomuza like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Kameramanlarımızı da şöyle yerleştirelim. Buraya kameramanlar yerleştiriyorum. Of süper abi. Harika. Mükemmel oldu kameramanlarımız. Harika canım ailem benim. Şimdi başka ne koyabilirim? Başka ne koyabilirim abi? Şuraya bir şeyler koyabilirim arkadaşlar. Şuraya bir bakalım abi. Roket large kameraman koyalım abi. Roketli, elinde roket bulunan dev kameraman. Aa, Titan kameraman da koydum. Süper oldu abi. Yer değirmenimiz de var burada canım ailem. Neyse abi şöyle bir bakalım ne koyabiliriz başka. Ya Tarık var ya, sen ordu yapma bence. Direkt oyunu sonlandıralım. Çünkü ben e, proyum, sen noobsun. Biliyorsun değil mi? Eee, asıl ben proyum. Aa, Titan Speakerman koydum canım ailem benim uykumu arkadaşlar. Hadi bakalım yahu. <laughs> Abi var ya, bizim ordumuz gerçekten kazanacak canım ailem yani. Bizim ordumuz bir numara. Forma giymem ama bir numara, on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bizim ordumuz on numara. Ee, göğüs on numara. Benim numaram on numara. Hayır abi, bizim ordumuz asıl on numara arkadaşlar. Hadi bakalım canım ailem. Bu arada sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Şöyle Speakerman'leri yel değirmeninin üzerine koyalım. Bu biliyorsunuz ki yel değirmeni arkadaşlar. Bu böyle dönüyor ve bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yel değirmeni dönünce ne olur Tarık? Ee, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Niye dönüyor acaba ya? Bilenler var mı? Yorumlarda yazın abi. Yel değirmeni neden döner abi? Bu dönüyor böyle biliyorsunuz ki. Aha, helikopterlerle koyalım abi. Speaker helikopterle koyalım. Şöyle canım ailem bakalım arkadaşlar. Oh, oh, oh. Koyduk abi. Süper abi. Başka ne koyalım? Ee, Speaker Woman koyacağım. Speaker Woman'lar biliyorsunuz aşırı güçlü abi. Speaker Woman'ları şöyle koyalım. Evet. Speaker Woman'ımız efsane. Merhaba Speaker Woman.
Merhaba.
Aa, örümcek kız sesi. Merhaba arkadaşlar. Aa, aa, aa. Şimdi arkadaşlar e, ordumuzu oluşturmaya başlayalım. Ben çimen koyacağım. Baya güzel bir çimen koydum. Aa, aa. Arkadaşlar koydum görmüş olduğunuz gibi. Tarık ya ne sen istediğini koy kardeşim ya. Ben seni yeneceğim. Ben seni yeneceğim. Göreceksin. Ee, yenemezsin beni. Yeneceğim oğlum, yeneceğim. Sen noobsun. Ben proyum. Hatta ben hacker'ım. Hatta ben god'um abi. God god. Senin işini bitireceğim abi. Sen bittin abi. Ben hacker'ım abi. Görsün şimdi babam. Yes yes yes. Al sana al sana. Arada yazar bana. İsmini kalbimden silmiştim baksana. <laughs> Tarık neden yakışıklı güvenlik şarkısı söylüyorsun? Neden yakışıklı güvenlik şarkısı söylüyorsun? Söylesene kardeşim. Ee, seviyorum çünkü. Aynen kanka, seviyorsun aynen kanka. Ee, ben de söyleyeyim. Ah sana vah sana arada yazar bana ismini kalbimden silmiştim baksana. Ah sana vah sana. O şarkı çok güzel değil mi kanka? Evet çok güzel. Oh. Evet arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli, çok mükemmel. Evet ordumuzu yaptım neredeyse. O kadar güzel güzel. Şimdi Ferdi'yi trolleyeceğim. Aa, ne yapıyorsun? Olamaz. Olamaz arkadaşlar, Tarık beni trollüyor. Tarık bak bunun sonucu kötü olur. Onu yapmayı bırak. Seni şu anda görüyorum birader. Bunu yapmayı bırak. Ee, bırakmayacağım, troll vakti. Oh, oh. Evet be arkadaşlar. Of ya, Tarık beni trollüyor canım alem benim ya. Şunu görüyor musunuz canım alem ya? Tarık beni trolledi arkadaşlar gerçekten de. Yani bunun bedelini ödeyecek abi. Bunun bedelini ağır bir şekilde ödeyecek yani. Bayağı ağır ödeyecek. Bakın onun ordusu da burada. Yani bunu ağır ödeteceğim Tarık'a. Bakın orada arkadaşlar. Yani ağır ödeyeceksin birader yani. Bittin sen. Ben sana söyleyeyim. Neyse abi ben bir şöyle bir Clockman koyayım. Arkadaşlar biz Clockman'imizi koyalım. Görmüş olduğunuz gibi Titan Clockman abi. Bunu koyalım arkadaşlar. Şöyle normal Clockman'ı koyalım canım alem benim okulum arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi lütfen. Ferited kanalına da abone olun abi. Tarık var, yeneceğiz arkadaşlar. Bizim ordumuz Tarık'ı yener. Ee, yenemez. Yener yener abicim, senin ordun yenildi. Nokta. Yenildin yani, bittin yani sen ya. Vallahi billahi bittin abicim ya. Senin gerçekten ordun yenildi arkadaşlar. Gerçekten de bitti arkadaşlar. Tarık'ı yeneceğim inşallah. Bu arada video like atmayı dediğim gibi kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın abi. Ordumuz efsane oldu ya. Bu arada ordumuz süper oldu. Tarık var ya bence oyunu direkt pes et kanka. Hatta Titan T V Man upgraded koyayım mı? <gasps> Koyamadım. Aha işte bu. Tamamdır. Ordumuzun mihenk taşlarından bir tanesi Titan Cameraman, Titan Speakerman ve Upgraded Titan T V Man ve Cyborg Titan T V bu işi biliyor. Evet abi. Şimdi paravanı kaldıralım. Ee, ezik ordu. Ee, ezik ezik. Ee, eziklere bak. Oğlum ne kadar ezik şeyler koymuş ya. Ee, bende G-Man var. Aynen G-Man var. Bende de Titan T V Man var oğlum. Ee, ee, görürsün oğlum. Ben yeneceğim seni. Ben yeneceğim. Ee, Yenemezsin. Yeneceğim. Ee, yeneceğim seni. Ee, görürsün oğlum la. Hadi bakalım abi. Büyük V S başlasın mı Tarık? Evet başlasın. Hadi bakalım başlasın canım ailem. Benim okum sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. V S başlıyor canım ailem. V S başlasın mı Tarık? Evet başlasın. Hadi bakalım başladı. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Hadi ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanmak istiyorum. Ben kazanmak istiyorum arkadaşlar. Hadi abi bismillah. Hadi bismillah. Aa ben kazandım. Vallahi ben kazandım. Eee Tarık ne oldu he? Ne oldu he? Bak senin G-Man'in. Aa G-Man'in. Aa düşüyorlar aşağı. Evet aşağı düştüler. Evet abi bütün karakterler aşağı düştü. Ne oluyor arkadaşlar? Vay be. Ada V S'si de böyle sonuçlandı. Benim karakterlerim yendi. Eee hile yapıyorsun. Bak ben ne koydum. <laughs> Olamaz. Scientist gibi tuvalet koydu. Titan Kameraman versus Scientist gibi tuvalet, sıkıntı yok Tarık'cığım. Bak Scientist gibi tuvaletin işini bir çırpıda bitirdi Titan Kameraman. Bir çırpıda bitirdi. Olamaz, nasıl olur? Bakın abi aşağı düştü hepsi. Aa, hepsi suda yüzüyor. Ne yapıyorsun Titan Clockman sen burada ya? Ne yapıyorsun adamım benim, adamım ya. Ahbabım, dostum benim ya. Ee, olamaz, kaybettim. Evet kaybettim. Piu! Şuna vurdum. Piu! Abi bak kendi ordumun işini bitirdim ha. Piu! Piu! Silah arkadaşlar bu. Bu böyle vuruyorsunuz ve piu yapıyor abi. Bak bak süper abi. Piu! Süper bir silah gerçekten de. Evet efsane bir silahmış gerçekten. Oh! Evet arkadaşlar. Aha o ne oğlum öyle? O Titan da ne diyor arkadaşlar? Aman Allah'ım. Erektus Titan. Olamaz. Erektus Titan abi. Skibidi Toilet evreninin en güçlü titanlarından bir tanesi. Bayağı güçlü arkadaşlar bu canım alemini bu bu bayağı güçlü arkadaşlar. Bayağı güçlü. Bunu Piu silahıyla belki işini bitiremeyebilirim ama buna güzel bir rakip koyacağım arkadaşlar. Ya karşısına şöyle koyalım abi, evet. Güç, en ultimate güçlü Titan T V ben. Titan Speakerman pardon. Versus Erectus. Bakalım kim kazanacak? Allah Erectus. Erectus bayağı saldırıyor. Erectus felaket saldırıyor abi. Of of of. Erectus mu? Yoksa Ultimate the Titan the Gulk the G mi? Aa olamaz. Vallahi Titan Speakerman kazandı. Helal olsun Titan Speakerman. İşini bitirdi Erectus Titan'ın gerçekten arkadaşlar. Titan Speakerman Erectus Titan'ın işini bitirdi. Ve Tarık yenildi. Ee, Tarık yenildin. Evet yenildim. Evet abi gerçekten öyle canım ailem. Neyse bir sağda solda iki tane var Tarık. Tıklasınlar mı kanka? Evet tıklasınlar. Evet abi tıklayın abi, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Sağda solda iki tane video çıktı. Şu anda çıktı. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın abi. Derslerinize çalışın. Annenizin ve babanızın sözünden çıkmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.